Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Adam sürgün üstüne sürgün. Bu adam hep ya.
Arkadaşlar.
Alan bu yandan gelsin ya.
Benim nüfusum kalaba diyen söylesin.
Hayır, Ahmet Arkadaşlar, başkanımız de her Ramazanlarda iftar verirdi, sık sık gelirdi. Kendisinden Allah razı olsun, 1000-1500 kişilik yemek verirdi. Sayın Belediye Başkanımız da başkan olduktan sonra her yıl Ramazan yardımı dağıtıyor halkımıza. Diğer köylerimize de dağıtıyor. Andıran, Mükmükü, Gemibükü, Cılgıdır, Alparslan, Dereköy, Uluköy, tabii ki Uluköy başta. Hepsine dağıtıyor. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisine, sizlere, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bir de Fadime Azgın.
Bu abla kim?
Kaya Baltacı'nın kızı amca.
Baltacı yaz. Kaya Baltacı. Gel. Dur. Al, ver onu. Kazım bak. Tamam al. Ha, şu küçük bildiğimiz olay var. Aynen öyle. Neredesin? Sana iyi. Tamam. Ha, ver bakalım.
Tamam.
Yenge sen de gel. Ahmet Mami'yi yap. Ver bekle. Sen al. Hüseyin bir şey yap.
Al, al, al diyene kadar geç şuraya yazdır. Yaz geç şuraya. Sen? Ha, ver sen babamın asker arkadaşın karısısın sen. Al. Bir ekmek lazım. Al. Yaz fare. Al oradan çek, al oradan çek abla. Sırayla götüremezsin artık. Alın buradan.
Gel abi sen. Bekle. Bekle abi.
Ne haber?
Tanıyabilir miyiz amca?
Bunu yazdır hadi.
Başkanımız size kumanya ve Ramazan pidesi ikramında bulundu. Neler söyleyeceksiniz?
Çık aradan, çık aradan.
Tamam gel hacı abi gel. Bekle abi, bekle abi.
Teşekkürler.
Az şöyle siz zahmet. Şurayı açalım siz zahmet. Dostum buyur abi.
Ya yazdır abi.
Gel, gel abi, gel abi.
Gel.
Üzerine git. Çocuklar şöyle.
Karşıya geç.
Sonra sonra. En son, en son.
Şey. Yaz İbrahim Ünlü, İbrahim Ünlü.
Gel abi.
Şuraya geç, şuraya ayağı yürü. Sen aldın yürü.
Al.
Yürü bak.
Oran oran. Dur o gitsin.
Onlar Ya.
Yaz Salih
Tamam tamam sen oraya git gel. Ayağı altından geç Mustafa abi alınca. Geç aldın işte daha geç şöyle.
Gel abla, abla gel. Pide de için.
Ha.
Başkanım oraya mı geçelim?
Ha, bura bitsin diyor. Gel.
Şu yan tarafa geçelim.
Gel. Sen kimsin?
Bir tane.
Tamam. Kazım yazdım. Hadi.
Çocuklar bu tarafa geçin. Bu tarafa geçin. Az geriye, az geriye.
Gel ablam. Geç teyze geç.
Buyurun.
Gülüşen Bakırcı. Gülüşen Bakırcı.
Tamam.
Şuraya koyacağım. Adem bilir. Fatma bilir.
İki tane de şuna ver. Arası bir almaya gidiyor.
Hadi.
Geç abi.
Ahmet abi yaz. Sağ ol Ahmet abi. Yazdır Ahmet abi.
Ramazan Ciran.
Gelin gelin.
Gel arkadaşım.
Gel abi.
Gel.
Al Emrah'ım bak. Beklesin, biliyorum evet. Evet.
Var mı orada? Beraber mi?
Ablaların ablası.
Şöyle sıraya gidelim.
Sen gitme biriyle gel. Cafer ya. Bir tane daha var Ömer'e göre. Ömer Ömer'e.
Hadi benim tombalım ha.
Gel sen de geç şuraya.
Tombul teyze, Pamukçu dedenin kızı.
Dur teyzem ben yardımcı olayım sana.
Pardon. Adını söyle adını. Adını soyadını diyelim. Şimdi sen.
Tamam muhtar şey söyler mi?
Bir şey yazdın mı sen? Seninki ayrıydı.
Şey getir şunu.
Hadi, hadi Ahmet. Bir de var mı? Var var. Hadi Ahmet şöyle boşluğa çık.
Bak fotoğraf çekiyor, ya çeksin ha.
Çek yavrum hadi. Ha, sağ ol Allah. Kim? Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi güle güle.
Onlar aldı değil mi?
Ömer Aktaş.
Ömer Aktaş. O başka Ömer abi.
Hadi sağ ol. Allah razı olsun. Kabul etsin yavrum.
Nurcan Kaya. Evet, evet aldı.
Hadi Doğan abi, bırak.
Sen aldın mı oğlum? Nasıl aldın?
Poşeti al, poşeti. Götüremez o poşeti.
Dedesi büyük dedesi orada.
Bu ne be?
Kimse yok mu oğlum? Kimse yok mu?
Canlı yayın yapıyorlar yani buradan şimdi. İstanbul, Ankara neyse görüyorlar bak. Bu güzel kız kim diye akşam telefonlar çalarsa karışma. Benden demez.
Güzel çalışmalar yapıyor.
Uygulamasıyla ilgili.
Amasya'da takip ediyoruz İstanbul'dan. Çok güzel, çok mutluyuz, çok beğeniyoruz yani. Artık teleferikle işte tramvayın da gelmesiyle Amasya'mız hak ettiği şeye kavuşacak inşallah. Güzelliğe kavuşacak inşallah.
Teşekkür ederiz.
Allah güç kuvvet versin, sağlık versin, uzun ömür versin. Duacıyız siz.
Teşekkür ederiz. Bir şey söylemek ister misiniz?
Mehmet Bey'in ve eşinin başarılarını takdir ediyoruz. Birçok alanda her zaman halkın yanında olmaya çalışıyorlar. Biz de onları ziyaret etmek istedik. Tebrik ederiz. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar. Evet, duygularınızı alalım.
Çok sağ olsun milletin hayırlı abi arkadaş.
Evet.
Benim askerdaşım oluyor. Yardımda bulunuyor.
Evet.
Sağ olsun var olsun.
Teşekkür ederiz. Evet hocam, sizi de tanıyalım.
Ben Uluköylüyüm. Türkçe öğretmeniyim. Abdullah Seçkin. İmam Hatip Ortaokulu'nda Türkçe öğretmeniyim.
Evet. Neler söyleyeceksiniz Mehmet Başkanımızın yaptığı yardımla ilgili?
Valla Ramazan dolayısıyla güzel bir hayır hasenette bulunuyor. Yani ne mutlu insanlara pide dağıtmak, onların duasını almak çok önemli bir şey.
Evet.
Mehmet abi de eskiden beri çok iyi biliyoruz. En büyük özelliği cömert olması, eli açık olması. Bu konuda çok merhametli, cömert, eli açık. Sadece bu belediye başkanlığı döneminde değil, iş adamlığı döneminde de, daha önce de Mehmet abiyi bu özelliklerinden dolayı tanıyoruz. Hep yardımseverdir, fakir fukaraya göz kulak olur.
Evet.
Taşova'mızın, Amasya'mızın da İstanbul'da belediye başkanlığından önce eli ayağı, gözü kulağıydı. Fakir babası, yani yorgansızın abası diyelim. Yani güzel bir insan, güzel bir durum.
Evet.
Uluköy'de de böyle 500 kadar koli, 1000 kadar pide, ekmek dağıtması iyi bir şey. Ramazan günü pandemi var zaten. İnsanlar ekonomik açıdan da sıkıntıda.
Evet.
Sofralarında böyle bir tuzunun olması güzel bir olay. Allah niyetini kabul etsin. Başkanımız bu hayır severliğini devam ettirsin diyoruz.
Teşekkür.
Niyetlerini kabul etsin. Bu kadar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ ol, sağ ol.
Uluköy değil çevresine yardım ediyor. Her Ramazan'da yemek veriyordu. Hastalık nedeniyle bu sene veremedi.
Evet.
Her sene Ramazan'da yardımlarını esirgemiyor. Çok değerli büyüğümüz, Uluköy için yetiştirdiğimiz evladımız. Allah razı olsun. Sizlerden de Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Her şey daima devam edecek, ediyor da.
İnşallah.
Her yönlü memnunuz.
Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Cümlemize memnun. Sağ ol, sizlere de hayırlı Ramazanlar.